Doktor Mehtap Vatansever, medikal estetik hekimi, bugün bize nedense bir türlü aslında vücudumuzun her yerinde oluşan, bir türlü kurtulamadığımız ama çaresiz olmadığımız lekeyi ve tedavilerini konuşacağız.
<laughs> Hı hı. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, leke gerçekten son zamanlarda bu ultra, ultraviyoleye çok maruziyetimiz nedeniyle büyük bir problem haline gelmeye başladı. Benim de hastalarımdan aldığım en önemli geri bildirimlerden biri şu. Hocam biz makyajsız da güzel olmak istiyoruz.
Ah ne güzel, keşke.
Sabah kalktığımızda da kendimizi iyi hissetmek istiyoruz diyorlar. Ee, ben de şöyle düşünüyorum. Mesela bir bıyık lekesini düşünün. Bir de üstüne ruj sürdüğünüz zaman ne oluyor?
Çok doğru.
Siz o lekenin altını kırmızı kalemle çizmiş gibi oluyorsunuz gerçekten.
Ne? Çizmiş oluyorsun. Çok doğru.
Bir de şunu düşünün. Mesela her ne kadar kaşınız çok güzel, gözünüz çok güzel, ağzınız burnunuz kutu gibi ama zemin eğer iyi değilse gerçekten bu güzellikler çok iyi ortaya çıkamıyor. Çok güzel bir tablonun çerçevesiz olması gibi düşünün. Öyle olunca da leke gerçekten çok elzem bir tedavi haline geliyor bizim için. Ama son zamanlarda bizim eskiden çok böyle uzun süreli çileli bir tedavi yöntemlerimiz vardı. Lazerler. Lazerlerden sonra işte hastaların böyle kabuklarla eve gitmesi, çekilen sıkıntılar, seanslar. Ee, yeni bir tedavi ortaya çıktı son dönemlerde. Son derece e, etkin bir tedavi, çok yaşayın.
Ay çok özür dilerim. <laughs> Pardon. Artık böyle hapşırınca da insan çok panik oluyor.
Evet, ne oluyor?
Sanki acaba <laughs> utanarak hapşırdım, özür dilerim.
Utanarak hapşırıyoruz artık.
Klimayı açtık, çok sıcak.
Hı hı.
Buyurun hocam, pardon.
Ee, ben bugün e, çok etkili bir maske tedavisi olan, evet, Dermamelan'dan bahsetmek istiyorum.
Maske tedavisi bu.
Bu tedavinin üç formu var. Yani üç sorunumuzu da çözebiliyor. Birisi daha hafif lekeler için sadece anti-aging için de yaptırabileceğiniz. E, ben onun daha güçlü formunu biraz radikal olduğum için kendime yapmıştım. E, sadece e, hem sizi gençleştiriyor, anti-aging etkisi çok yüksek, hem de hafif lekelerinizi açıyor. Daha etkin formu var. Bugün anlatacağım. O mesela gebelik sonrası bu gebelik maskesi dediğimiz çok çok ağır lekeleri de dahi yok edebilen diğer Dermamelan formu var.
Bende olmuştu.
Bu ikinci formu. Bir de son zamanlarda hepimiz işte bu lazer epilasyon yaptırıyoruz. Lazer epilasyondan sonra genital bölgede ve koltuk altlarında ciddi kararmalar olabiliyor ve işte denize girdiğimizde, yazın dekolte giydiğimizde bazı hastalarım bana diyorlar ki kolumuza bile kaldırmak istemiyoruz.
Kararma.
Tüm bunları e, ortadan kaldıran Intimate formu var. Bu üçlü seri hem anti-aging hem leke hem de genital lekelerin ve kararmaları çözen e, çok güzel bir e, üçlü triyat tedavi.
Şimdi ben anladığım kadarıyla hocam, doğru, yanlışsa beni düzeltin. Aynı işlem ama dozunu galiba, değil mi?
E, üç formu var tedavinin.
Üç formu. Tamam.
Evet, genital için olan formu, koltuk altı ve genital için olan formu, ağır leke formu, bir de hafif leke ve anti-aging formu. Ben mesela bir formunu bende leke olmadığı halde sadece gözeneklerim küçülsün ve yüzüm gençleşsin diye zamanında yapmıştım.
Tedavi şöyle, hastanız geliyor, ağrısız acısız olması çok büyük avantaj, altını çiziyorum. Yüzüne bir maske uyguluyorsunuz, yarım saat yanımızda bekliyor bizim, sadece yarım saat ve evine gönderiyoruz. O da bir reaksiyon var mı diye e, anlamak için. on saat sonra hasta yüzünü yıkıyor. Ondan sonraki süreçte tek böyle belki sizi rahatsız edebilecek şey yüzünüz biraz pembeleşiyor. İlk tedavi arınma tedavisi, çünkü yüzünüzde ilk yaptığımızda bu maskeyi o yüzünüzdeki bütün lekeler gidiyor. yüzde seksen doksan oranında gidiyor.
Tabii bu e, on <clears throat> saat kadar bir süre, sekiz on.
Evet, evinizde bekliyorsunuz, ılık suyla yıkıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra bir kit bu. İçinde bütün kremleri set halinde. Hmm. Size doktorunuz yapılandırıcı koruma kreminizi veriyor. Ee, ondan sonra devam edecek baskılayıcı kreminizi veriyor. Bir de çok güçlü bir güneş koruyucu veriyor. Ee, tedavinin birinci stebi lekelerden arınma. İkinci stebi bu lekeleri meydana gelen enzimi baskılama, ki bu enzimi siz baskılamazsanız hiçbir tedavide bu yok zaten.
Yok, sanırım asıl sorun geçici.
Yani lazerlerde bu yok. Bunun farkı bu enzimi baskılaması. Eğer enzimi baskılamazsak alttan bu melanosit denen boya salan hücreler.
Bu enzim derken neden bahsediyoruz? Yani daha herkesin anlayacağı dille söyleyelim.
Şimdi yüzümüzde her yüz hücreden beş tanesi renk salgılayan hücreler.
Tamam.
Bu renk salgılayan hücreler yüzümüzde hazır bulunuyor ama işte ultraviyole, işte gebelik, hormonlar, doğum kontrol hapları, kansızlık, guatr gibi çeşitli nedenlerle bunlar daha fazla pigment salgılayabiliyor. Yani boya salgılıyor. O zaman ne oluyor? Özellikle bıyık, işte burun sırtı, alın, gebelikte özellikle yanaklar, elmacıklar gibi daha çok güneş gören yerlerde lekeler meydana geliyor. Özellikle makyajlı olarak lütfen güneşte gezmeyin. Süslü oralarda dolaşmayın.
Maalesef çok kişi, değil mi?
Evet, ve çok iyi bir güneş koruyucu kullanın. Dolayısıyla bütün bunları e, geri çevirmek için böyle çok güçlü ve baskılayıcı bir tedaviye ihtiyacımız var. Biz lazerlerde bunu yapamıyorduk çünkü o enzimi baskılayamıyor. Yani bu melanosit denen hücrelerin boya salmasını baskılayacak bir şeye ihtiyacımız var. Ve hatta biz bu tedaviyi bitirdikten sonra tekerrür etmemesi için bu kremleri böyle az az ama devamlı kullanmalarını ve evet ve çok iyi de bir güneş koruyucuyla devamlı e, tedaviyi korumasını devam etmelerini çok istiyoruz.
Bu kitin içinde zaten, değil mi? Şimdi anladığım kadarıyla aslında bu e, bir kerelik yapılacak bir işlem hocam. Doğru mudur?
Bir kerelik olması çok büyük bir avantaj. Hani yurt dışı hastaları, şehir dışı hastaları aynı gün gelip yüzüne o maskeyi sürüp kremlerini alıp gidebilirler.
Çok önemli. Kremlerini alıp gidecekler.
Gerçekten o anlamda ağrısı acısı olmaması, basit bir maskeyi sadece on saat yüzünüzde taşımanız anlamında çok pratik bir tedavi.
Peki bir saniye şimdi tamam e, içerik farklı. Koltuk altımızda var, böyle mi duracağız on saat? <laughs>
Yani koltuk altında biraz yatabilirsiniz de zaten onlar dö- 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 dökül, dökülmüyor. Bir e, sıvıyoruz onu size.
Tamam.
Öyle kalmanıza gerek yok. İşin şakası ama ben yüzüne sürdüğüm zaman diyorum ki mesela dün bir hastama uyguladım. Lütfen çok konuşma dedim.
E, kuru, kuruyor mu?
Evde otur televizyon seyret. Çünkü kuruduğu zaman dökülebilir. O zaman da etkinliği kaybolabilir. Ne olacak? O gün biraz az konuşuveririz. Problem değil yani. Gerçekten son derece hasta için de doktor için de son derece pratik ama sonuçları itibariyle benim gerçekten hani bu işte en efektif bulduğum tedavi. Çünkü kendi kliniğimde de çok sayıda lazer sistemi var. Özellikle leke gideren lazer sistemleri de var ama bazen
Birlikte kullanıyor musunuz?
genelde çok kullanmıyorum. Çünkü leke hastalarının öyle bir sıkıntısı var ki leke tedavisi yaparken bile lazerle daha çok lekeleyebiliyorsunuz hastayı. Yani post inflamatuar hiperpigmentasyon dediğimiz derinin bir koyulaşma cevabıyla size geri dönebiliyorlar. Lazerleri ben çok böyle e, düşük dozlarda, güvenli doz aralıklarında kullanıyorum ama bu tedavide gerçekten e, çok çok iyi sonuçlar aldığım için şu ana kadar çok severek kullanıyorum. Özellikle gözenekleriniz genişse, yüzünüzde bir işte derinizde canlılık istiyorsanız, gözeneklerim küçülsün istiyorsanız, lekelerim kaybolsun, aynı zamanda çok da gençleşeyim, yüzüm gerginleşsin diyorsanız, cilt anlamında söylüyorum, parlaklaşsın diyorsanız bu tedavi gerçekten tam da size göre.
Şimdi demin aslında biz konuşurken bir görsel kullanmışlar ama e, çilde işe yarar mı hocam?
Hı hı. Çilde de işe yarıyor, onları da açıyor çünkü çok güçlü bir tedavi gerçekten. Ama biz bakarak karar veriyoruz. Tabii hastanın daha az lekeleri varsa diğer formunu seçiyoruz. E, melazma gibi, gebelik lekeleri gibi çok güçlü formu varsa güçlü formunu seçiyoruz. Bir de intimate dediğim genital formu var veya koltuk içi, koltuk altı için olan formu. Ama bunların tüm bunların kalıcı olabilmesi için devamında bu koruyucu tedavilere, baskılayıcı kremlere devam etmemiz gerekiyor. Çünkü biz lekenin bir hipertansiyon gibi, bir diyabet gibi bizimle olan kronik bir hadise olduğunu ve ömür boyu bizimle olduğunu, çünkü genetik yatkınlığınız var. Orada o hücreler hazır bekliyorlar yani apartta. Ne zaman çıkabiliriz ortaya, hortluyorlar.
Yani yani e, lekeniz oluştuysa daha önce tekrar oluşma ihtimali var.
Evet, e, ciddi bir yatkınlık var. Bir de bu tedavinin size getirdiği şey şu. Mesela hastada çok az leke vardır ama yüzünde bir ton eşitsizliği vardır. Biz bunun hafif formunu özellikle ciddi anti-aging etkisi ve ton düzenleyici ve gözenek küçültücü olarak da kullanıyoruz.
Şimdi tabii en sevilmeyen soruyu sorayım. Solaryuma girilmeyecek.
Lütfen girmeyin. Artık yasaklandı birçok ülkede. Benim hala giren hastalarım var.
Ben solar, solar ya sigara ile ilgili hiçbir zaman bir ilişkim olmadı ama ya D vitamini de hocam sağlıklı diyorlar.
Sigara ve solaryum kadınları olmasın.
Yani şöyle artık biz e, e, biliyorsun işte ozon tabakası falan delindi, bu ultraviyoleler, radyasyonlar, zararlı ışınlar belli aşamada alalım evet ama işte diyorum ya, yani yüzümüze en azından güneş, güneş koruyucuyu mutlaka sürmeliyiz, dekoltemize sürmeliyiz.
Kendimizi mi kandırıyoruz? <laughs> Sürelim. Güneşe çıkarken.
Mesela birçok bayanda ben yüzle boynun aynı yaşta olmadığını çok şahidim veya ellerin aynı yaşta olmadığına şahidim.
Hangisi daha ileri hızlı gidiyor?
E, boyun ve eller çok daha hızlı yaşlanıyor. Çünkü biz yüzümüze sürdüğümüz kremleri oralara kullanmıyoruz.
Sürmüyoruz, doğru. Hele ellerimizi hiç galiba bu ara.
Evet. Gün, güneş koruyucu lütfen boynunuza da kullanın. Özellikle araba kullananlarda araba kullandığımız taraftan çok ciddi daha fazla yaş, çok uzun.
Biraz dekolteye de galiba, değil mi?
Evet, dekolteye de sürüyoruz.
Peki ellerimize mesela diyelim ki şimdi elde leke var diyelim.
Hı hı.
Orada işe yarar mı bu?
Aynı tedavi yaşlılık lekelerine, eldeki tedavi, e, lekelere, ciltteki e, çillere dahi çok faydalı bir tedavi.
Hmm.
Ama ben bu tedavinin sonucunda sadece lekelerinizden kurtulmuyorsunuz. Cildiniz ışıl ışıl oluyor, gözenekleriniz küçülüyor ve daha gençleşmiş olarak tedaviden çıkıyorsunuz. Bu yönüyle de çok seviyorum. Yani hep bana geliyor hastalar, hocam cildimin böyle çok matlaştığını, işte ton değişiklikleri olduğunu, yüzümün her tarafında ayrı bir ton olduğunu görüyorum.
Evet.
Bu beni çok rahatsız etme, ediyor ve makyajsız dışarı çıkmak istiyorum diyen hastalara mesela hafif formunu rahatlıkla önerebiliriz.
Bu bir soyma işlemi değil değil mi Mehtap Hanım? Yani onu kesinlikle...
Şöyle ilk başta bir arındırma oluyor, evet.
Yok.
Yani ilk baştaki o maskenin amacı lekenin toptan gitmesi. O yüzden o çıktığında maske yüzünüz bir süre pembe dolaşabiliyorsunuz ama onları da B B kremlerle cover edebiliyoruz.
Kremli.
Hiç problem olmuyor.
Yani bu diğer asitli şeyler gibi değil.
Değil, daha sonra ama bir enzimle bu melanosit hücrelerini baskılıyoruz. Bu bakımdan diğer bütün tedavilerden gerçekten çok farklı.
Hmm.
Çünkü diğer tedavilerde bu enzim baskı, baskılanmadığı için sürekli lekeler geri gelebiliyor. Ama benim bütün buradan bizi izleyen, dinleyen leke hastalarına önerim, bu lekelerden kurtulduktan sonra bu baskılayıcı, enzim baskılayıcı kremlerinizi uzun vadeli kullanmanız ki tekrarların olmaması. Aksi halde
Yani bize düşen görevleri de yerimize lütfen getirelim.
getirelim.
Mehtap Hanım'ın karşısına geldik. O gereken işlemi yaptı. Bizi eve gönderdi. Kremlerimizi ve diğer kullanmamız gereken bütün ürünleri kullanıyoruz. Mehtap Hanım, ağzınıza sağlık. Harika anlattınız.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.